Güzel çocuk, güzel öğretmen. Çocuk güzel, güzelin en güzeli. Çocuk çiçek, çiçeğin en güzeli. Çocuk insan, insanın en güzeli. Güzel öğretmen, inan, en güzeli. Çocuk saf, temiz, temizin en safı. Çocuk kar, su, kaymak, balın en balı. Çocuk beyaz, beyazın en beyazı. Saf öğretmen, bilenlerin en safı. Çocuk has bakar, candan en sevgili. Çocuk tam sever, gönlünden sevgili. Ana, baba, öğretmen hep sevgili, sevgili öğretmen hep en sevgili. Öğretmenim, sevenin en seveni, sevdiğim gibi devlet en seveni, bilgili, görgülü, en en güzeli, kavakta, yurtta budur en güzeli. Muallimler, sizin muvaffakiyetiniz, Cumhuriyetin muvaffakiyeti olacaktır. Memleketi kurtaranlar yalnız ve ancak muallimlerdir. Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum halinde yaşatır veya bir milleti esarete ve sefalete terk eder. Dünyanın her yerinde öğretmenler toplumun en özverili ve saygın öğeleridir. Sokrates de diyor ki, dünyada her şeye değer biçilebilir ama öğretmenin eserine değer biçilemez. Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, davetliler, değerli öğretmenler, sevgili öğrenciler. Bu mutlu günümüzde bizleri onurlandırmanızdan, bizleri sizlere katılmanızdan dolayı teşekkür ediyor. Hepinize hürmetlerimi sunuyor. Hoş geldiniz diyor. Büyük öğretmenimiz Atatürk'ün baş öğretmenliği kabul buyurdukları ve bin dokuz yüz seksen bir yılından beri kutlana gelen Öğretmenler Günü'nün amacı, öğretmen camiasını Türk kültürünün maddi ve manevi değerleri etrafında Atatürk ilkeleri ve Türk büyüklerini örnek alarak sevgi ve saygı bağlarını güçlendirmek, mesleki dayanışmayı artırmak, emekli öğretmenleri şükranla, ebediyete intikal, intikal eden öğretmenleri rahmetle anmak, mesleğe yeni girmiş öğretmenlere de mesleki şuur ve ideal aşılamak ve bu duyguları paylaşmak.
Değerli öğretmenlerim, en değerli varlıklarımız, geleceğimizin teminatı çocuklarımızı yetiştiren insan ordumuzun nefesisiniz. Vatanın her köşesinde, her türlü şartlarda görev ifa ediyor. Yapılan her şeyi insan için yapıyor, en iyi yatırımın insan için yapılan olduğunu biliyor ve inanıyorsunuz. Bu idrak içinde çocuk ve gençlerimizi geleceğe hazırlarken bilgi iletişim çağının gereklerini yapmalıyız, yerine getirmeliyiz. Her kesimden insanın yetişmesinde, adam gibi adam olmasında sizin sanatkarlığınız, emeğiniz ve temel taşlarınız vardır. Yetiştireceğiniz nitelikli insanla nitelikli toplumu meydana getiriyor. Büyük atamızın işaret ettiği medeniyet seviyesinin üstüne çıkma hedefi, gelecek adına her birimizin hedefi, hedefi olmalıdır. Atatürk'ü Türkiye yakışır şekilde sevelim. Türk milliyetçisi gibi de Atatürkçü olalım. Atatürkçülükten farklı şekillerde nemalananlara da ses oluşturalım. İnsan yetiştiren öğretmenin yapacağı hatanın telafisi yok. Size güvenle teslim edilen öğrencileri hatasız yetiştirmeye azami gayret sarf edelim. Yükümüz ağır, önemli ve anlamlı yüktür. Sabır, fedakarlık ve cefakarlık ister. Yorulmak ister. Yılgınlık, bezginlik, korkaklık, çekingenlik, tembellik değil. Problemlerimiz vardır. Zaman içinde çözülecektir. Devletimiz gereken seviyede icabını yerine getirecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyüktür. Başkaları dost, düşman, herkes bu büyüklüğün farkında ve takibindedir. Kendimiz de farkında olacağız. Her şeyde büyük devlet ve millete yaraşır şekilde düşünüp ona göre davranacağız. Büyük devletlerin içindeki yerimizi alacağız. Uzağımızda ve yakınımızda düşman devletlerin geçilmez korkuları nedeniyle kalkınmada bizleri engellemeye çalıştıklarını ve buna da devam edeceklerini biliyoruz. İç ve dış bozguncu ve ayrılıkçı mihrakların oyununu birlik ve beraberlik göstererek bozmalıyız. Farklı fikir, farklı görüş, kültürel zenginliğimiz olmalı. Mevlana'nın hoşgörüsünü yaşamalı ve göstermeliyiz. Sağlam aile ve sosyal yapımızın kıymetini bilerek onu bozacak her şeye karşı mücadele vermeliyiz. Saygıdeğer davetli ve veliler, her birimizin öğretmeni ve öğretmenleri vardır. Bugünlerde arayarak ya da görüşerek onları mutlu edip Bu güzel ve kutsal mesleğin mensuplarını her alanda koruyup kollayınız. Hiç olmazsa manevi desteğini esirgemeyin. Onlardan bol bol aldığınız sevgiyi gene onlara sunarak çoğaltınız, gösteriniz. Eski ve yeni öğrenciler, öğretmenini sev, saygıda kusur etme, unutma, ara, gördüğün yerde elini ver, onun mutluluk aracı sensin, gözün içine bak, anlar. Ebediyete intikal eden, şehit olan öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyor, mekanları cennet olsun diyoruz. Emekli öğretmenlerimize sağlık ve mutluluk, aramıza yeni katılan genç öğretmenlerimize de hoş geldiniz diyor, başarılar diliyor. Bu duygular içerisinde hepinizin, öğretmen arkadaşlarımızın gününü kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyor. Sayın Kaymakamım, Kaymakamım, müsaadenizle irticalen birkaç şey söylemek istiyorum. Ben otuz yedinci yılını idrak etmiş bir öğretmen arkadaşımız. Hasbelkader sizlerle çalışmak şerefini kazandım. Artık emekli olmak gibi bir karar verdim. Birlikte çalışmaktan doğan haklarımız, hukuklarımız vardır. Duygularımı söyleyemem diye hemen söylemek istiyorum. Hakkım varsa ben helal ediyorum. Siz de helal ediniz.
Helal olsun. Helal olsun.
Ben Doruk köyünde doğup büyümüş bir çocuk. İlköğretim okulunu orada okudum bugünkü tabirle. Ortaokulu burada, Kavak'ta yirmi bir gün kadar şimdiki yıktığımız okulun alt katında okudum. Sonra Ladik Ortaokulu'na naklen gittim. Sonra öğretmen lisesine geçtim. İşte o zaman ilk öğretmen okuluydu adı. Ee, öğretmen lisesine geçiş şartlarımız size göre farklıdır. Bir gün babam Sen Havza'ya, liseye kaydolmuştun. Ben bu şartlarda lisede okuyacak durumum yok. Okursam işte öğretmen okulu, okumazsam işte bana adam lazım. Biraz değişik şekilde söyledi ama ben onu düzelterek söylüyorum. Sen bilirsin dedi. Yolda karşılaştık, yolda söyledi bunu. Neredeyse mecburen işte bir